Yok çıkmasın kardeşim, hayırlı olsun. Vallahi. Sağa doğru git. Evlilik yıl dönümü.
Dört yılda bir. <laughs> Evet.
dört yılda bir kutlayacaktınız.
Keşke bugün alsaydık keşke.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ne diyorsun?
Nasıl olurdu?
Ee,
Bugün evlenmek ister miydiniz?
Yani isterdik.
Bilmem. Size soralım.
Yani dört yılda bir kutlayacaktınız. Genelde bayanlar ister mi?
Evet, fark etmez bizim için. Kutlamak için gün çok yani. <laughs> İlla yirmi dokuz Şubat olması gerekmiyor.
Ya bugün olsa evlenmez.
Bizim kutlayacağımız özel günlerimiz var.
Evet.
Yani bu da ekstra olur.
Siz ne zaman aldınız?
on Mart.
Biz on Mart aldık.
on Mart'ta aldınız.
Evet.
Peki bugün evlen- evlenenlere nasıl, neler söylemek istersiniz?
Mutluluklar diliyoruz. Sonsuz olsun.
Sonsuz olsun, mutluluklar diliyoruz herkese.
Teşekkürler, sağ olun.
Bekleriz.
Merhaba.
On üç Nisan.
on üç Nisan. Bugün yirmi dokuz Şubat, dört yılda bir geliyor.
Evet.
Bugün evlenmek ister miydiniz?
Yo, hiç yani bir alternatif değil bence. Özel bir günde değil.
Evet.
Yani yirmi dokuz Şubat dört yılda bir geliyor ve erkekler için aslında iyi bir, evet, dört yılda bir kutlanıyor.
Kutlaması zor olurdu yirmi dokuz Şubat olsaydı.
Evet.
Evlilik. Bugün evlenmek ister miydiniz ya?
Bugün yani istemezdim yani hangi gün uygunsa o zaman evlenmek isterdim ben yani düğünümü.
Ya bugün evlenmiş olsaydınız mesela evlilik yıldönümünüzü dört yılda bir kutlayacaktınız.
Hı.
Eşinize dört yılda bir hediye alacak.
Oradan tasarruf edecek.
Zaten biz sürekli kutluyoruz. Yani nişan tarihimiz olsun, evlilik günümüz olsun. Bizim için kutlama pek sıkıntı olmuyor yani.
Siz ister miydiniz?
Hayır, istemezdim. Çünkü dört yılda bir kutlamak istemezdim. Her sene her sene aklıma gelsin isterdim. Daha özel bir gün olmasını isterdim yani.
Bizim bizim için her gün özel zaten.